Merhaba arkadaşlar, ben Mesut ve bugün sizlerle beraber <clears throat> hesaplaşma haritasında bir takipçimin isteği üzerine bir video çekiyorum. Nita ile gördüğünüz gibi savaşçılarım bunlar, yirmi bir savaşçımız var. Nita ile buraya giriyoruz. Nita ile altı kill alamazsam beni hesabımda paylaş, onu hesabımda paylaşacağım arkadaşlar. Kendi Instagram hesabımda. Beni oradan takip edebilirsiniz. Adı Ahmet Tekin yirmi bir. Şimdi benim asıl amacım benim biraz yük toplayıp mesela o koltuk keserim ben. Arkadaşlar ben eşimle toplam. Ama eşim bitti. Gördüm. Aldım. Aldım. Bir etti bu. Arkadaşlar bir daha altı kişi alamam. Ha, olabilir mi? Oo, D J Frank. Bu ettik. Şu ayı atarım. Ayı böyle alır, ben aldım arkadaşlar. Kaç etti bu? Bayağı etti. dört. Tamam arkadaşlar, dört etti. Son iki kişiyi de alırsam. iki kişi. Vur. Oy vur. Ben aldım. beş. beş. Arkadaşlar beş kişi aldık. Son bir kişi daha alırsam bu oy, bu oyun bende. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayı ilerliyor. Oyu, oyu, oyu. Vur ona bir tane vur. Ve aldım arkadaşlar. Ve bu oyun burada biter. Sadece bir tane kişi istemişti. Onu da yaptık. Bu tarz videoların daha fazlasının gelmesi istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.